Bir zamanlar kitapların içinde saklı sırların peşine düşen Arda isminde bir çocuk vardı. Eski bir kitapçıda gözleri parlak altın harflerle yazılmış bir kitaba takıldı. Gizemli Harfler Kitabı. Merakla kitabın kapağını açtı ve ilk sayfada sadece A harfini gördü. Bir anda harf parlamaya başladı ve Arda kendini devasa bir ormanın ortasında buldu. Altın yapraklarla kaplı ağaçların arasında büyülü bir rüzgar yankılanıyordu. Arda bu harfin sırrını çözmek zorunda olduğunu anladı ve ormanın derinliklerine doğru yürümeye başladı. Ormanın sonlarında bir geçit buldu ve geçidin üzerinde dev bir B harfi parlıyordu. Harfe dokunduğu anda geçit açıldı ve onu masmavi bir denizaltı dünyasına götürdü. Her harf Arda'yı yeni bir maceraya sürüklüyor, farklı dünyalara kapılar açıyordu. C harfiyle bulutların üstünde yürüdü, D harfiyle kadim bir tapınağın derinliklerine indi. Harfler sadece yol gösterici değil, aynı zamanda birer bilmeceydi. Sayfa sayfa ilerlerken kitabın her bir harfinin kendi sırrı olduğunu fark etti. Sonunda büyük bir Z harfine ulaştı. En büyük sır bu harfin ardında gizliydi. Z harfine dokunduğunda ışıkla dolu bir dünyanın içine çekildi. Gözlerini açtığında kendini tekrar kitapçıda buldu ama bir şey değişmişti. Elinde hala Gizemli Harfler kitabı duruyordu ama artık onun sırrını çözmüştü. Bu sır sadece harflerin değil, kendi hikayesini de yazmakla ilgiliydi. Artık bu kitabın koruyucusuydu ve gelecekteki maceracıları bekliyordu.